Hepinize e, selam arkadaşlar. E, biz az önce yemek yedik. E, çocuk menüsü aldık biz kardeşimle birlikte. İki tane aldık çocuk menüsü ama bize üç tane böyle oyuncaklar yolladılar. Bir pembe yollamışlar. İki mavi. Üç sarı galiba. Sarı ya da yeşil. Sizde sarı gibi parlıyor galiba. Karşım biz. İlk hangisini açalım? Sarı ya da yeşil işte. Bundan dinozor çıkıyormuş. Part iki olabilir. Ben görmeden de her an bitebilir. O yüzden part iki açarız ama. Evet, açıldı. Çünkü yavaş açılıyor bunlar bayağı. Açıp geleyim. Açtım. Ama içini açmadım. Beraber açalım. Ne oluyor? Eğlenceli bir şey gibi gözüküyor. Şöyle bir şey çıktı. Bir koyacağım çünkü önemsiz bir şey beğenmedim. Daha güzellerini açacağız. Bu sarıydı. Şimdi mavi ya da pembe. Mavi. En sevdiğim rengi en sona saklıyorum. Mavi en sevmediğim renkti benim dünyada. Şimdi hızlı açtık. Bismillah. Niye bunlar böyle bir şey? Bir şey kokuyor. Ayak gibi. Hemen gösteriyorum. Böyle yürüyorlar bak şimdi. Bir saniye. Yürüyorlar arkadaşlar. Bir saniye. Bakın, bakın. Adım adım. Adım atıyorlar bildiğiniz. Diğerini açıyoruz. Bu arada bunu da beğenmedim. Geldik diğerine. Part iki olabilir. Açıp geleyim. Arkadaşlar topak çıktı. Pembe, pembeyi sevdim. Güzel.